Çocuklar merhabalar. Bugün benim oyun kutumdan ne çıktı biliyor musunuz? Hangi oyun çıktı dersiniz? Bugünkü oyunumuz Sek Sek oyunu. Aslında hepimizin bildiği ve sevdiği bir oyun. Ama biz onu farklı bir şekilde oynayacağız. Hadi başlayalım mı birlikte? Evet, müzik eşliğinde başlıyoruz.
Minuet, minuet, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minuet. Minuet, minuet, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minuet. Minuet, minuet, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minuet. Minuet, minuet, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minuet. Minuet, minuet, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minuet.
Hepinize iyi eğlenceler çocuklar. Çocuklar merhabalar. Bugün sizlere kırmızı nokta hikayesini anlatacağım. Öncelikle kalın bir peçete almanızı istiyorum. Kalın bir peçeteye keçeli kırmızı kalemimizle, özellikle kırmızı kalemimizle birlikte büyük bir nokta çizmenizi istiyorum. Tamam mı? Şimdi büyük bir nokta çizdikten sonra hikayemizi anlatmaya başlayalım. Evet, şimdi kırmızı noktamızı yaptık çocuklar. Kırmızı nokta kendini çok yalnız hissediyormuş. Hiçbir arkadaşı da yokmuş. Su damlacıkları gelmiş. Ve kırmızı noktaya demişler ki istersen bizimle oynayabilirsin demişler. Kırmızı nokta bu duruma çok sevinmiş ve onların yanına koşarak gitmiş. Koşarak gittikten sonra onların içine karışmış. Evet, kırmızı nokta ve su birbirine karışmış ve çok güzel bir şekilde oynamaya başlamışlar. Gördünüz mü çocuklar? Su damlacıkları kırmızı noktayı yanına çağırıyor ve onlarla birlikte çok güzel eğleniyor. Ve birbirlerine karışarak çok güzel arkadaş oluyorlar. Siz de evinizde yapmak ister misiniz? Hadi bakalım.